Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İnsan acizdir, zayıftır, ihtiyaçları sonsuzdur ve acelecidir. İnsanda sonsuza kadar yaşama isteği vardır. İnsanda sonsuza kadar yaşama isteği olduğu için ihtiyaçlarının karşılanmasında süreklilik ister. Aslında insanın hayatında bir iktisat problemi vardır. İnsanın hayatı sınırlı, istekleri sınırsızdır. İnsanın biriktirme tutkusu da bu yüzdendir. Belirli bir süre olan hayatı için o an gerekmeyecek şeyleri de saklar. Ya da o an ihtiyacı olan şey yoksa onun yarın da olamayacağını düşünür. Oysa ihtiyaçları eksik kalsa kalsa en fazla ölene kadar kalır. Mesela ortalama insan ömrünü 80 yıl kabul etsek, o kişi 40 yaşında ihtiyaçlarını karşılayamayacak durumda kalsa bu süre 40 yıldır. Fakat o süre insanın aklına gelmez. İnsan o süreyi binlerce hatta milyonlarca yıl olarak düşünür. Çünkü içinde sonsuza kadar yaşama isteği vardır. Evet, aslında sonsuza kadar yaşayacak ama o hayatın sadece 80 yılı dünyada geçecek. Sonsuzun yanında 80 yıl çok yok hükmündedir. Böyle düşünürsek aslında insanın dünyada hiçbir kaybı yoktur. İhtiyaçlarını karşılayamadığı, muhtaç olduğu durumu yoktur. Fakat insanın muhayyilesinde ölümden sonraki hayatın gerçekliği layığı ile yer etmediği için tüm planını dünyaya göre yapar. Öleceğini düşünmediği için ihtiyaçlarının da bitmeyeceğini düşünür. Bunun sebebi de Allah'a gerçekten güvenmiyor oluşudur. Bu söylediğim kabul edilemez gelebilir. Çok sert bir eleştiri gibi gelebilir. Abartı bir yorum gelebilir. Lakin bir durup düşünürseniz eminim hak verirsiniz. Elbette tüm insanların Allah'a güvenmesini beklemiyoruz. Fakat Müslümanların Allah'a güvenmesinin imanın bir gereği olduğunu biliyoruz. Allah Şuara suresi 217. ayette sonsuz kudret ve merhamet sahibi Allah'a güvenip dayanın buyurur. Peki Müslümanlar öyle yapıyor mu? Kesinlikle yapmıyorlar. Allah Talak suresi 3. ayette kim Allah'a güvenip dayanırsa Allah ona yeter derken Müslümanlar Allah'a güvenmeyi yeterli görmüyorlar.
Oysa Allah Ahzab suresi 3. ayette yalnız Allah'a güvenip dayan, çünkü güvenip dayanılacak ve işlerin kendine havale edileceği makam olarak Allah yeter diyerek bizi müjdeledi. Ne demek istediğimi biraz detaylandırayım. Bu ülkede her Müslümanın rızık endişesi var. Halbuki Allah Sebe suresi 36. ayette de ki Rabbim rızkı dilediğine bol ver, dilediğini kısar. Fakat insanların çoğu bunun hikmetini bilmezler. Allah rızkın ölçüsünü kendisinin takdir ettiğini haber vermiş. Bu çalışmayacağız demek değil. Gücümüz yettiğince çalışacağız. Fakat olmazsa olmuyordur. Bunu bileceğiz. Bu ülkede sadece fakirlerin değil, zenginlerin de rızık endişesi var. Öyle olmasa sürekli ihale fesat karıştırıldığı haberlerini duymuyoruz. Sürekli yolsuzluk, rüşvetle iş yaptırma olayları gündemde olmaz. Sürekli bir yenisi çıkan saadet zincirleri rahatlıkla dolandırıcılık yapmazlar. Dolandırıcılar bir koy yüz al deyince müşteri buluyor. Oysa her gün haberlerde benzerlerini herkes görüyor. Bedava peynir sadece fare kapanında olur. Bunu herkes biliyor. Yine de çabuk para kazanmak için onlara inanıyorlar. Fakat zengin olmak istiyor. Herkes fakir zengin olmak istiyor. Zengin daha zengin olmak istiyor. Fakir az para kaptırıyor. Zengin çok para kaptırıyor. Tabi her zaman öyle de olmuyor. Çok para kaptıran sonrasında intihar eden fakirler de oluyor. Fakir nasıl çok parası olur diye aklımıza gelebilir. Cevabı basit. Kredi çekiyor. Evini satıp saadet zincirine para yatırıp intihar edenler oldu. Haberlerde görmüşsünüzdür. Onları görmüş olmanız sizin de aynı hata yapmayacağınız anlamına gelmez. Çünkü onlar da daha önce dolandırılanları haberlerde görmüşlerdi. Fakir işe girmek için yalakalık yapıyor, yalan söylüyor, torpil buluyor. Hak etmediği halde o işi yapacağını biliyor, yapamayacağını biliyor. Hak ettiği halde adamını bulamadığından, ihtiyacı olduğu halde o işe giremeyenlerin hakkını gasp ettiğini biliyor. Yine de işe girince sosyal medyadan rızkı veren hüdadır, kula minnet eylemem diye paylaşım yapıyor. Zengin kredi alıyor. Faizle iş yapıyor, rüşvet veriyor, işi büyütüyor. O da sosyal medyada çalışan kazanır, istedim başardım tarzında paylaşım yapıyor. Hadi takipçilerini kandırdılar. Yalanlarına kendileri de inandılar. İyi ama Allah'ın gerçeği bildiğini de mi unuttular?
Yoldan rastgele birkaç kişiyi çevirip Allah'a inanıyor musunuz diye sorun. Çoğunluk evet diyecektir. Aynı kişilere evini, arabanı nasıl aldın diye sorun. Yine çoğunluk krediyle aldım diyecektir. İyi, kredi kullanmak haram. Allah faiz almayı da haram etti. Bunu diyecek olsanız hemen bir açıklama duyarsınız. Ev ihtiyaç, araba ihtiyaç derler. Bu doğru, evde arabada ihtiyaç ama ihtiyaçları helal olan temin etmek farz. Allah evin yoksa kirada oturma, faizle ev al, bir ömür haramın içinde otur demiyor. Allah araban yoksa faizle araba al, bir ömür faizle seyahat et demiyor. Elbette insanın kendi evinin sahibi olması güzel bir şey. Elbette kiracılık zor. Lakin ev sahibi olmak farz değil. Faize bulaşmamak farz. Elbette insanın kendi arabasının sahibi olması rahatlık. Lakin araba sahibi olmak farz değil. Kredi almamak farz. Dünyada milyarlarca insan kirada oturuyor. Dünyada milyarlarca insanın arabası yok. Toplu taşımayı kullanıyor. Ülkede ekonomi, hukuk, eğitim gibi ihtiyaçların düzelmesi için herkes kendince bir siyasi partiyi destekliyor. Kendi desteklediği parti iktidara gelince sorunların çözüleceğine inanıyor. Peki öyle mi oluyor? Hayır, olmuyor. Ben bu yaşıma kadar birbirinden farklı siyasi fikirde çok sayıda iktidar gördüm. Fakat sorunlar hiçbir zaman bitmedi. Acaba diyorum, bir siyasi partiye umut bağlayan Müslüman o sorunların ortadan kalkması için Allah'a dua ediyor mu? Elbette işlerinde az sayıda olsa da dua edenler de vardır. Ama tamamının bunun için dua ettiğini zannetmiyorum. O zaman sorumu değiştiriyorum. Gün içerisinde hangisine daha çok vakit ayırıyor? Siyasi parti destekleme mi? Allah'a dua etme mi? Bir insan bir siyasi partiyi destekleyebilir. O şekilde bir çözüm umabilir. Şahsen bu benim tercihim değil. Hadi, hadi diyelim yaptılar. Ama bunu yapanların öncelikleri Allah'ta istemek olmalı. Sonrasında siyaset yapacaklarsa yapsınlar. Halkımız kendince sorunu çözemediğinde ya da sorunu çözemeyeceği kadar büyük olduğuna kanaat getirdiğinde Allah'tan istiyor. Bir sınava girecek olan güzel bir kursa gidip planlı çalışınca dua etmek aklına pek gelmiyor. Nasıl olsa aylarca bu sınava hazırlanıp kesinlikle kazanırım diye düşünüyor. Fakat sınava çalışmadı, çalışamadıysa Allah'ım yardım et diye inliyor. Günü gelmiş, evden çıkmış, sınava girerken son çare yalvarırım Allah'ım sınavım iyi geçsin diyor. İyi de sen Allah sadece bu sabah değil, dün sabahtan muhtaçtın, hiç aklına gelmedi. Devletin sosyal güvenlik kurumu var. Belirli bir süre çalışıp prim ödeyenler yaşlanınca emekli maaşı alıyorlar. Ücretsiz tedavi olup indirimli fiyattan ilaç alıyorlar. Çok güzel bir uygulama. Bu konuda aklıma şu soru geliyor. Müslümanlar sosyal güvenlik kurumuna güvendikleri kadar Allah'a güveniyorlar mı?
Primlerini eksik yatırırsan emekli olamazsın. Yaşlanınca maaş alamazsın deniliyor. Herkes primlerin ödenip ödenmediğini kontrol ediyor. Namaz kılmazsan ölünce çok büyük bir azap seni bekliyor deniliyor. Aynı Müslüman primlerini ödemeye gösterdiği hassasiyeti namazını kılmaya göstermiyor. Devletin vereceği maaşa güveniyor ama Allah'ın vereceği cennete güvenmiyor. Çünkü emeklilik dünyada, cennet ahirette. Dünyada maaşsız kalmak çok büyük felaket. İnsan açlıktan ölür. Peki ahirette cehennem azabına müstahak olmak nedir? Orada ölmek de yok. Zaten ölsen kurtulursun. Hasta olan hemen konusunda uzman, iyi bir doktor, iyi bir hastane araştırıyor. Doğru olanı yapıyor. Ama o hastalık sürecinde tıbba duyduğu güveni, Allah'a duyup doktor seçerken gösterdiği samimiyeti Allah'a dua ederken gösteriyor mu? Mesela hasta olduğunu öğrendiği ilk günlerde yaptığı dua ile süreç ilerleyip vücudu tedaviye olumlu yanıt vermeyince, iyileşmediğini anlayınca yaptığı dua aynı mı? İlk gün duaya ayırdığı zaman dua ederken kalbindeki içtenlik ile sonraki aynı mı? Hastalığı öğrendiğinde şifa veren Allah'tır, tıp bir vesiledir diye düşünüp dua etti mi? Yoksa nasılsa doktor tecrübeli, hastane en son teknolojiye donanmış diyerek ağız ucuyla inşallah iyileşirim mi dedi. Müslüman hayatını her anda, her konu için Allah'a güvenmeli. Karşısında sorun çıktığında o sorunu çözmek için çare aramalı ama Allah istemezse bulduğu yardımın sorunu çözemeyeceğini bilmeli. Müslüman Allah'a karşı samimi olmalı. Sadece hayatında sorun olduğunda değil, her şey yolunda giderken de Allah'a dua etmeli, hamd etmeli. Sahip olduğu her şeyi verenin Allah olduğunu unutmamalı. Allah'a inanan ama güvenmeyenlerden olmamalı. Allah ki ondan başka ilah yoktur. Müminler de ancak Allah'a dayanıp güvensinler. Tegabün Suresi 13. ayet. Bitirirken şu ayeti hatırlatmak istiyorum. Ey iman edenler! Allah'a yardım ederseniz o da size yardım eder ve ayaklarınızı sağlam bastırır. Muhammed Suresi 7. ayet. Allah'a yardım, Allah'ın kendisine yardım etmek demek değildir. Allah'a yardım, Allah'ın dininin, İslam'ın yaşanması, yayılması için yardım etmektir. Emri bil maruf, nehi anil münkerdir. İyiliği emredip kötülükten yasaklamaktır. Dünyada iyilik yayılsın, kötülük bitsin diye çalışmaktır. Bu aslında Allah'a yardım olsa da bunun faydası bizedir. Tüm insanlaradır. Tüm insanlar dedim, tüm Müslümanlar demedim. İyilik çoğalınca, kötülük azalınca Müslüman olsun ya da olmasın tüm insanlar bundan faydalanır. O zaman biz Allah'a olan imanımızı tekrar gözden geçirelim. Madem ki Allah'a inanıyoruz, o zaman inandığımız Allah'a güvenelim.
Aklımızı, gücümüzü, gayretimizi sadece dünya için harcamayalım. Sonsuz alemi hedefleyelim. Sonsuz için çalışalım. Öyle çalışalım ki hiç ölmeyecekmiş gibi hırslı olalım. Fakat o hırs bize öleceğimizi unutturmasın. Biz çalıştığımız için üzerimize düşen görevi yapmış oluruz. O çalışmadan faydalanırsak Allah'ın izniyledir. Eğer faydalanamazsak o da Allah'ın iznindedir. Allah'a inanmak ancak ona güvenmek de olur. Aksi halde boş, kuru bir iddiadır. Müslüman Allah'a tevekkül eder. Tevekkül, güvenmek, birine güvence vermek, birinin işini üstlenmek, birine işini havale etmek demektir. Terim olarak kullanıldığında amacına ulaşmak için imkanı olan maddi ve manevi sebeplere başvurduktan sonra Allah'a güvenip sonucu Allah'ın takdirine bırakmak demektir. Allah Maide Suresi 23. ayette eğer müminlerseniz ancak Allah'a güvenin buyuruyor. Öyleyse çoğunun yaptığı hatayı biz de yapmayalım. İnandığımız Allah'a güvenelim. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.